Süper Lig'de transfer döneminin açılmasına az bir süre kala, kulüplerimizin transfer gündemini sizler için derledik. Kısa sürede kanalımıza gösterdiğiniz ilgi için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Süper Lig'in son şampiyonu Galatasaray'da mevcut kadronun üzerine eklemeler yapmak için çalışmalar devam ederken, birçok isimle de temaslar hız kesmeden devam ediyor. Muslera sonrası kaleci takviyesi yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, yerli ve yabancı olmak üzere birçok isimle görüşmelerini sürdürüyor. Geçtiğimiz sezon Eyüpspor formasıyla gösterdiği performansın ardından alkış toplayan Berke Özer'i renklerine bağlamak isteyen Galatasaray, Eyüpspor cephesiyle oyuncunun transferi hakkında görüşmelerine devam ediyor. Eyüpspor'un da Berke'nin ayrılığında Sarı Kırmızılılara herhangi bir sorun çıkartmaması bekleniyor. Galatasaray'da kalede ilk hedef olmayan Berke Özer'in teknik direktör Okan Buruk'un yabancı kaleci arayışlarında sonuç alamaması durumunda transfer edilmesi bekleniyor. Galatasaray'da ayrıca yerli kaleci olarak bir başka aday ise Trabzonspor forması terleten Uğurcan Çakır olarak ön plana çıkıyor. Bordo Mavili ekibin yüksek bonservis beklentisi ve milli kaleciyi yurt dışından bir kulübe satma düşüncesi Galatasaray'ın başka isimlere yönelmesine sebep oluyor. Okan Buruk'un performansını çok beğendiği Uğurcan Çakır ise Galatasaray'a transfer olarak Şampiyonlar Ligi'nde forma giyme ihtimaline sıcak bakıyor. Tüm bu isimlerin yanı sıra önceliğini yabancı kaleci transferine veren Okan Buruk'un listesinde ise ilk aday olarak P A O K forması terleten Dominik Kotarski yer alıyor. on üç milyon euroluk bir maliyeti bulunan Hırvat kaleci için teknik direktör Okan Buruk'un son kararı bekleniyor. Bir başka eksik bölge için çalışmalar yapan teknik direktör Okan Buruk, sağ bek transferinde Sacha Boey'un kiralık olarak kadroya katılması yönünde temaslar kuruyor. Fransız oyuncunun Almanya'da gözden düşmesi Galatasaray'ın elini güçlendiren bir faktör olarak yer alıyor. Bayern Münih ile sözleşmesinin sonuna yaklaşan Leroy Sané ve Manchester City'de gözden düşen İlkay Gündoğan ile görüşmeler yapan Galatasaray, kanat transferinde ise son olarak sezonu Arsenal'de kiralık olarak geçiren Sterling ile görüşmeler yapmaya hazırlanıyor. İngiliz oyuncunun şartlarını araştıran Sarı Kırmızılıların, otuz yaşındaki oyuncuyu Şampiyonlar Ligi faktörüyle ikna etmesi bekleniyor. Ayrıca Chelsea'nin kadro şişkinliğini azaltmak amacıyla İngiliz oyuncunun transferinde kolaylık sağlaması bekleniyor. Forvet takviyesinde ise Osimhen'in yokluğunu aratmayacak bir isim arayan Sarı Kırmızılılar, yurt dışı kaynaklı haberlere göre Paris Saint-Germain'den ayrılması beklenen Kolo Muani ile görüşmeler gerçekleştiriyor. Kolo Muani transferi Galatasaray için sadece bir iddia olarak görünse de, Sarı Kırmızılıların daha istikrarlı bir forvetle ilerleyen günde temaslar kurması bekleniyor. Şampiyonluk yolunda istikrarlı bir kadro kurmak isteyen Fenerbahçe'de Mourinho'nun geleceği tartışılırken, bir yandan da kulüp içerisindeki yeni yapılanma önderliğinde transfer çalışmaları devam ediyor. Avrupa'da sözleşmelerinin sonuna yaklaşan isimler ve kulüpleri tarafından transfer listesine konulan isimlere öncelik veren Fenerbahçe, orta saha transferi için Tottenham'da mutsuz durumda olan Bissouma'yı gündemine aldı. Tottenham'da yeni yapılanmada düşünülmeyen başarılı oyuncunun transfer listesine konulduğu öğrenirken, Sarı lacivertlilerin başarılı oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Sağ bek transferi için de girişimlerde bulunan Fenerbahçe, bu bölgeye yapacağı takviyede oldukça titiz hareket ediyor.
Osayi Samuel'e veda etmeye hazırlanan Sarı Lacivertliler, Walker Peters'ın durumunu araştırıyor. Sağ bek transferinde Mourinho'nun istediği özelliklere sahip başka isimlerin de kısa süre içerisinde basına yansıması bekleniyor. Djiku, Amrabat, Cengiz Ünder, Becao gibi isimlerle de yollarını ayırmak isteyen Fenerbahçe, transfer döneminde bu isimlerden elde edilecek bonservislerle birlikte transfer piyasasında elini güçlendirmek istiyor. Dušan Tadić ve Saint-Maximin'in sözleşmesinin sona ermesiyle sol kanat transferine öncelik veren Sarı Lacivertliler, Manchester City'nin yıldız ismi Grealish ile ilgileniyor. Bu iddia sadece basında çıkan haberlerden ibaret olsa da, İngiliz futbolcunun transferi için ufak bir nabız yoklama hamlesinin yapılması bekleniyor. Sadio Mane ile de görüşmeler yapan Sarı Lacivertliler, oyuncunun şartlarında indirim yapması halinde transferi tamamlayabileceklerini yıldız isme iletti ve son kararı yıldız isme bıraktı. Forvet transferinde ise En-Nesyri'ye çıkabilecek talipleri bekleyen Fenerbahçe, Bayer Leverkusen forması giyen Boniface ile ilgileniyor. Nijeryalı golcünün güçlü fiziği ve sürati Mourinho tarafından büyük bir beğeni alırken, Nijeryalı isimle kısa sürede resmi temasların başlaması bekleniyor. Alman temsilcisinin kırk milyon euroluk bir bonservis beklentisinin olması ise Fenerbahçe'nin işini zora sokuyor. Forvet'e düşünülen bir başka aday olarak ise Vlahovic ön plana çıkıyor. Bu sezon Juventus'ta beklentilerin altında kalan Sırp Yıldız yeni maceraya atılmak için fırsat bekliyor. Avrupa'nın büyük liglerinden de teklifler alan Sırp golcünün Fenerbahçe'ye transfer olması konusunda geleceğiyle ilgili planlamalar sunularak ikna edilmesi bekleniyor. Zor bir sezonu geride bırakan Beşiktaş'ta Solskjaer önderliğinde yeni sezon planlamaları devam ediyor. Mali olarak zor günlerden geçen siyah beyazlılar transferde ince eleyip sık dokurken, transferde bonservisini eline alabilecek oyuncuları listesinin ilk sırasına yazıyor. Orta saha transferinde Casemiro ile görüşen siyah beyazlılar, Brezilyalı yıldızın maliyeti konusunda çekimser davranırken, ilerleyen günlerde oyuncuyla yeni bir görüşme yapması bekleniyor. Orta saha takviyesi için yerli adaylar arasında ise Salih Özcan ön plana çıkıyor. Milli Yıldız'ın kariyerinde yeni bir sayfa açmak istemesi Beşiktaş'ın elini güçlendiriyor. Salih Özcan transferinde masadaki bir diğer takım ise Galatasaray olarak ön plana çıkıyor. Her iki ekibin de Salih transferinde yakın zamanda somut adımlar atması bekleniyor. Forvet'te ise Immobile kriziyle boğuşan Beşiktaş, İtalyan oyuncuyu elden çıkartması halinde Fransa'dan yıldız bir ismi kadrosuna katmak istiyor. Monaco forması giyen Embolo ile ilgilenen siyah beyazlıların, başarılı oyuncunun transferinde on milyon euro seviyelerine kadar çıkması bekleniyor. Fizik gücü ve oyun içi etkinliğiyle bilinen Embolo'nun, gelecek sezon Beşiktaş'ın hücum hattındaki lideri olması bekleniyor. Abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz.